Bu Gülten Hanım'la Cemal Bey.
Şey, e, eşinin annesiyle babası.
Evet onlar. İşte davayı neden açtıklarını biliyorsun zaten. Benim alkol sorunu devam ediyordu o sıra. Ama yeniden toparlamak lazımdı, yeniden başlamak lazımdı. Ben de öyle yaptım.
Yani öyle ama kızın şu an seninle beraber, sorun yok yani.
Aslında var. Yani kızımın velayeti bende değil. Onlar da. Uzun süre göstermediler bana kızımı. Gittim geldim. Kapılarında yattım desem yeridir. Sonra baktım olmuyor. Ben de aldım geldim Ela'yı.
Aldım geldim derken?
Kaçırdım yani. Şimdi her yerde onu arıyorlardır. Er geç bulacaklar. Bulunca da biliyorsun işte.
Yazıklar olsun size. Beni hayal kırıklığına uğrattınız. Gerçekten yazıklar olsun size. Yani bu saatten sonra ağzınızla kuş tutsanız yaranamazsınız bana. Kimsiniz siz ya? Gören de sizi sporcu zanneder değil mi? Ya iki dakika aramıyorum, iki dakika arayıp sormuyorum. Şu halinize bak ya. Çeteler gibi sokaktasınız. Çete misiniz siz? Ne oluyor? Yazıklar olsun hakikaten. Senin başının altından çıkıyor değil mi bunlar? Sen ayarladın hepsini, sen getirdin buraya.
Ya nasıl olsa bana atacaksın suçu, o yüzden cezamı ver gideyim ben.
Vereceğim zaten, hiç merak etme.
Güzel, ver.
Hocam, Kerem'in hiçbir suçu yok. Benim yüzümden oldu.
Sen de mi çete oldun?
Şey, yani aramızda bir şeydi. Biraz büyüdü.
Bir de utanmadan itiraf ediyorsun yani, öyle mi? Güzel ya. Çok güzel gerçekten yani. Bunun bir bedeli olduğunun farkındasın değil mi?
Farkındayım.
Aldım seni kaptanlıktan.
Hocam, hocam ne, ne yapıyorsun ya?
Kapa çeneni! Hayatta her yaptığınızın bir bedeli var.
Geri alacaksın. Siktir et ya. Şu an kızgın, siktir et. Gel. Hadi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi.
Bir bu eksikti. Bu da oldu, tam oldu şimdi.
Ya takma sen Can Hoca'yı. İki gün içinde sakinleşir, sen yine kaptan olursun.
Bence sana öyle geliyor. Abicim takım ayrı mesele, Aksel ayrı mesele ya.
Ya ne alaka şimdi? Maç yarım kaldı.
Yani?
Yani iddialık bir durum yok artık.
Yok da Aksel'i kesmez bu, biliyorsun değil mi? Yine binecek tepemize.
Ya üf, istediği kadar binsin, hiç umurumda değil. Yani sonuçta hiç kimse kazanmadı. O yüzden bu mesele burada biter. Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.